Evet, selamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı işler. Bol bereketli kazançlar. Gknur Gıda ile ilgili şöyle kısa bir video çekmek istedim. Uzun zamandır konsolide olan yaklaşık yirmi altı liradan hemen hemen halka arz fiyatına geldi. Evet, şöyle kısaca teknik seviyelerine bakalım. Evet, şöyle bir yatay alanımız var. Birincisi burası. Evet. Burada olması gereken rakamımız kısa vadeli. Buranın üzerinde bu bildiğiniz gibi fırlatma bölgemiz var. Şurada. İlk kapanışımız geldi. Kısa vadeli on altı kırk ve üzeri şöyle bir Fibo seviyelerine bakalım. Ne olabilir? Nerelere kadar gidebiliriz diye. Evet. Yani şu düşüşün minimum yüzde ellisini geri almamız gerekiyor. on sekiz liraya kadar bu hissenin uzaması gerekiyor. Kimseye yatırım tavsiyesi değil, takipte kalmaya devam edin.